Güneş, yaşam kaynağı. O olmasa dünyada yaşam mümkün olmazdı. Yüzeyinde her saniye gerçekleşen milyonlarca derecelik nükleer füzyon sayesinde gezegenimizde hayat oluşuyor. Burası uzay. Eksi 276 santigratlık bir sıcaklık ile son derece acımasız bir yer. En korunaklı kıyafetlerle bile uzun süre dayanmak neredeyse imkansız. Dünyamızı çevreleyen birbirinden farklı atmosfer tabakaları sayesinde gezegenimiz uzayın dondurucu soğuğundan ve küçük çaplı asteroidlerden bizi koruyor. Güneş bizden sadece 150 milyon kilometre uzaklıkta. Işık hızıyla sadece 8 dakikalık bir mesafe. Ancak güneşe yakından baktığımızda ise patlamalar, alev halkaları ve milyonlarca derecelik bir sıcaklık ile karşılaşıyoruz. Dünyayı içine alacak kadar büyük siyah lekeler, şiddetli patlamalar ve nükleer reaksiyonlar uzaya ölümcül düzeyde radyasyon ve enerji yüklü parçacıklar yayıyor. Güneş hem hayati hem de yıkıcı bir güç. Bu patlamalar öylesine şiddetli olabiliyor ki saniyede 100 milyar hidrojen bombasının patlamasına eşdeğer bir enerji yaratabiliyorlar. Ortaya çıkan bu enerji yüklü parçacıklar ise boşlukta saniyede binlerce kilometre hızla hareket ediyor. Bu olaya ise kısaca solar rüzgar adını veriyoruz. Uzayda bu solar rüzgarı durduracak hiçbir şey olmadığından boşlukta sonsuza dek ilerlemeye devam edebilir. Ta ki herhangi bir maddeye denk gelene kadar. Güneşin yüzeyinde bu patlamalar her saniye gerçekleşiyor. Öylesine güçlü bir çekim kuvveti var ki dağılan gazlar yine binlerce kilometre hızla tekrar kendisine çarpıyor. Güneşin dünyaya bakan kısmında oluşan herhangi bir patlamada bu enerji yüklü partiküller saniyede binlerce kilometre hıza ulaşarak dünyaya ilerliyor. Ve bu gayet sıradan bir olay. Ancak gezegenimiz bu rüzgar karşısında oldukça güvende. Güneşin yüzeyinden dünyaya gelen bu solar rüzgar adını verdiğimiz enerji yüklü parçacıklar dünyamıza yaklaşınca manyetik bir kalkan tarafından emiliyor veya yönü saptırılarak dünyaya ulaşması engelleniyor. Gezegenimiz milyonlarca yıllık gelişim serüveninde manyetik bir alan oluşturup atmosferin dağılmasını engelleyerek kendisini bu ölümcül solar rüzgardan korumayı başarmış. Aksi takdirde dünyada yaşamın gelişmesi mümkün olmazdı. Güneşten gelen ölümcül radyasyon yüklü partiküller Van Allen kuşağı adını verdiğimiz bu bölgeye girdiği zaman manyetik alan tarafından bu partiküllerin atmosfere girişi engelleniyor.
Parçacıklar direkt yeryüzüne ilerlemek yerine spiral şeklinde manyetik alan çizgileri etrafında dolanmaya ve kutuplara doğru ilerlemeye devam eder. Parçacıklar ve atmosferdeki gazlar arasında alışveriş başlar. Parçacıklar havayı iyonize ederek artı veya eksi yükü olmayan oksijen ve azot gazları yüklü hale gelir. Fakat bu çok uzun sürmez. Elektronlar tekrar atomlarına geri döndükleri zaman bu atomlardan ışık saçılır. İşte bu ışıklar olağanüstü bir görüntü sergileyen kuzey ışıklarıdır. Geceleri gökyüzünde gördüğümüz o muhteşem manzaralar aslında gezegenimizin güneş ile olan savaşının mücadelesi diyebiliriz. Işıkların farklı renklerde olmasının sebebi ise enerji alışverişinin farklı miktarlarda olması. Örneğin kırmızı ışığın dalga boyu büyük olduğu için az enerjilidir. Mor ışık ise daha küçük dalga boyu ile daha yüksek bir enerjiye sahiptir. Her ne kadar günlük hayatta çoğu kişinin umurunda olmayan bir tehlike olsa da güneş fırtınaları yaşamı felç etmeye yönelik en büyük felaket olasılıklardan biri. Peki bu manyetik alanın oluşmasına neden olan etken nedir? Sorunun cevabı gezegenimizin derinliklerinde yer alıyor. Yer kabuğunun derinlikleri aktif olarak erimiş kaya katmanından oluşuyor. Daha da derinlere inecek olursak gezegenimizin çekirdeği erimiş altın, demir ve elmaslarla ve daha birçok metal elementin karışımından oluşuyor. Ve bu çekirdek kendi etrafında yüksek bir hızla dönerek kutuplardan uzaya bir manyetik alan oluşturmuş ve dünyamızı bir koruma kalkanı gibi güneşten gelen elektron yüklü parçacıklardan atmosferi korumuştur. Yörüngedeki bazı uydularda ve uzay araçlarında son zamanlarda yaşanan arızaların artışı dünyanın manyetik alanının zayıflaması nedeniyle meydana geldiği anlaşıldı. Güney Atlantik anomalisi olarak adlandırılan Afrika ve Güney Amerika arasında manyetik yoğunluğun azaldığı geniş bir bölge tespit edildi. Bu zayıflığın manyetik kutupların yer değiştirebileceğinin işareti olabileceği düşünülüyor. Dünyanın manyetik alanı zamanla yer değiştirmekte. Gökbilimciler bu tür bir olayın ortalama 250 bin yılda bir yaşandığını söylüyor. Bu manyetik alan bozulması şimdilik uzayda görev yapan astronot ve elektronik cihazları etkilerken yeryüzündekiler için herhangi bir tehlike oluşturmuyor. Güneşin yüzeyinde bu patlamalar oldukça sık olsa da dünyamıza bakan yönünde gerçekleşmesi her an beklenebilir bir durum. Şu ana kadar dünyada yaşanan en büyük güneş patlamasının sonuçlarını gelin anlatalım.
1 Eylül 1859 günü öğlene doğru İngiltere'de dönemin en önemli astronomlarından olan Richard Carrington kendine özel gözlem evinde sıradan bir gün geçirmektedir. Birkaç dakika sonra tarihin gördüğü en büyük güneş fırtınasının oluşumuna tanık olacağından haberi yoktur. Carrington güneşi gözlemlediği bir anda güneşin üzerinde bazı leke oluşumlar olduğunu fark eder. Bu güneş lekelerinin boyutları hayli büyüktür. Daha sonra aniden iki adet inanılmaz parlak ışık patlaması yaşanır. Bu parlak noktaların boyutu giderek büyür ve Carrington'ın kendi tabiriyle böbrek şekline girerler. Çok nadir ve beklenmeyen bir şeye tanık olduğunu anlayan gökbilimci o anları daha sonra notlarına şöyle kaydeder. Parlaklıkları gördüğüm anda hemen koşup olayı benimle izleyecek birilerini aradım. Bir dakika içinde dönmeme rağmen şekillerin çoktan değiştiğini ve zayıfladığını gördüm. Buna rağmen Carrington ve çağırdığı kişi birlikte beyaz parlak noktaları yok olana kadar izlerler. 11.18'de başlayan olaydan 11.23'te geriye hiçbir iz kalmamıştır. Yaklaşık 12 saat sonra elektrik yüklü parçacıkların en hızlıları dünyaya ulaşmaya başlar. O günün gecesinde sabaha doğru bütün dünyada gökyüzü kırmızı, yeşil ve mor auralar ile kaplanır. Bu auralar güneş fırtınasının inanılmaz kuvvetli ve büyük olması nedeniyle öylesine güçlü ve parlaktı ki insanlar sanki gün ışığındaymış gibi gazete ve kitaplarını okuyabiliyorlardı. Normalde sadece kutup bölgelerine yakın yerlerde gözlemlenen bu aura ışıkları orta kuşaklara kadar inmiş ve Avrupa'dan bile izlenebilmişti. Yaklaşık bir hafta boyunca bu ışıklar her gece gökyüzünde görsel bir şölen yarattı. Bu patlama manyetik alanın bile sınırlarını zorlayan bir patlamaydı. Yaklaşık 2 gün sonra elektrik yüklü parçacıkların bazıları manyetik alanı aşmış ve dünyaya ilerlemişti. Amerika'da birçok telgraf hatlarında kesintiler başladı ve kablolardan geçen akım artarak platin bağlantıların erimesine ve devrelerin yanmasına sebep oldu. Ardından asıl büyük patlamanın etkisi ise tam 4 gün sonra dünyaya ulaşarak telgraf sistemini tamamen çökertmişti. Telgraf şirketi çalışanları ofise geldiklerinde herhangi bir şekilde telgraf gönderip alamazken makinelerin fişi takılı olmamasına rağmen makineler çalışıyor ve telgraf göndermeye devam ediyordu. Güneşten gelen enerji ile dünyanın atmosferinde öylesine yüksek bir elektrik akımı oluştu ki bu akım ile herhangi bir elektriğe ihtiyaç olmadan tüm elektrikli cihazlar kullanılabilir hale gelmişti. Eğer böyle bir patlama günümüzde olsa elinizdeki tüm teknolojik cihazlara veda etmeye hazırlıklı olun. Ancak günümüzde yaşanılacak böyle büyük bir patlama sandığımızdan daha kötü sonuçlar doğuracaktır. Uzmanlara göre etki sandığımızdan daha yıkıcı olacak.
Yakın zamanda bu duruma örnekler verecek olursak 1989'da gerçekleşen bir güneş fırtınası Kanada'nın neredeyse tamamında 9 saatlik bir elektrik kesintisine sebep oldu ve 6 milyon insanı elektriksiz bıraktı. Yine 2005'in Aralık ayında başka bir olayda ise tüm dünyada GPS sistemleri 10 dakikalığına devre dışı kalmıştı. 10 dakika uzun bir süre gibi görünmeyebilir. Fakat GPS teknolojisi gökyüzünde bulunan binlerce uçağın 10 dakika boyunca konum bilgisi alamadığı düşünüldüğünde bir facianın eşiğinden dönüldüğünü söyleyebiliriz. Son 500 yılın en büyük patlaması olduğu düşünülen Carrington olayı günümüzde olsa hayatımıza daha da entegre olan elektronik sistemleri yerle bir edecektir. Uyduların kalıcı olarak hasar alması, telefon ve internet kablolarının kullanılamaması, radar, cep telefonu sinyalleri ve GPS sistemleri gibi sistemlerin tamamen çökmesi günümüz internet çağında bir felakete yol açacaktır. Daha da kötüsü uzmanlara göre bizi güneş fırtınalarından koruyacak bir sistem geliştirmemiz mümkün değil. Üstelik böyle bir patlamanın ne zaman oluşacağına dair hiçbir fikrimiz yok. Böyle bir güneş patlaması tekrar olunca dünyayı 1 trilyon dolara yakın bir zarara uğratacağı düşünülüyor. NASA ise 7 gün 24 saat güneşi izlemeye devam ediyor. Yüzeyde oluşan her türlü hareketi dünyadan gözlemleyebiliyoruz. Hubble Uzay Teleskobu ve bazı uydular güvenlik için geçici olarak kapatılıyor. Güneşte oluşan bir patlamanın dünyaya ulaşmasına kadar günler öncesinden haberimiz oluyor. Ancak güneşin içini tam olarak gözlemleyemediğimiz için bu tür patlamaların ne zaman olacağını asla bilemiyoruz. Manyetik alan ile ilgili bu bilgiler umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.